Hello, selamlar. Bütün temizlik malzemelerimi aldım. Salonu temizlemeye geldik. Kış temizliği part 2 başlıyor. Neler yapıyoruz bu temizlikte? Önce şu yukarıdaki karton piyer midir, asma tavan mıdır neyse onların içini bir güzel süpüreceğiz. Sonra orayı sileceğiz. Oradan bir kurtulalım. Akabinde geliyoruz, koltukları süpürüyoruz. Tozlar bir çıksın evden yani. Koltukları süpürdükten sonra camlarımızı bir siliyoruz. Bir güzel camlarımızı silelim. Yani cam dediğim burada bu ve burası var. Bu ve burası. <laughs> Şu küçük cam ve balkon tarafının camı var. Orayı sileceğiz. Ondan sonra duvarları sileceğiz. Bu duvarlar alçı sıvı duvarlar, normal pürüzlü duvarlar gibi değil. Bir tık daha iyice sıktırın yani alçısı kabarabilir çünkü bunların atma özellikleri var. Zaten hassas duvarlar, en ufak çarpmada dökülüyorlar. O yüzden duvarları sileceğiz. Duvarlardan sonra döneceğim, koltukları sileceğim. Eğer ki koltukların temizliğini Karcher'la yapacağım ilk defa. Beğenmezsem, içime sinmezse o zaman bir koltuk yıkamacı gelir bu eve. Koltuk yıkamacı gelirse de storylerinde zaten görebilirsiniz bunları. Umarım gelmez diyelim. Bu Karcher'a boşuna para vermemiş olalım. Ben bütün küçük yardımcılarımı aldım. Şöyle kaçılayım. Buyurun efendim böyle. Yani bu gözüküyor mu? Gözüküyor. Canım by Dyson başlığımı kullanacağım. Fakir süpürgemle birlikte. Ondan sonra Karcher'ım var. Duvarları sildiğim temizlik topu var. Bezlerimi aldım. Yardımcılarımın yardımcıları da burada. Böyle bir başlayacağız. Ben sadece ne yapmayı unutmuşum biliyor musunuz? Bu pisliği silmek için bir kova yapmayı unutmuşum. Biraz onu yapar gelirim ama önce süpürelim. Video genel olarak hızlı bir video olsun istiyorum. Çünkü çok uzun videoları sevmiyorum. Ben editlerken sıkılıyorum. Sıkıldığım için geç editliyorum. Sonra yüklemiyorum. Yüklediğimde de genelde ben analistlere bakıyorum, analitiklere, sonuçlara bakıyorum. Orada da gördüğüm belli süreler atlanmış, izlenmemiş. Ben böyle şeyler olsun istemiyorum. Burada ben keyifli vakit geçirirken, çok da keyifli diyemem çünkü temizlik yapıyorum. Sadece sizinle paylaştığım için diyelim. Sizin de izlerken keyifli vakitler geçirmenizi istiyorum ama genel olarak o kadar çok çene yapıyorum ki videolarda car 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 konuşmuşum. Aa, sıkıldım diyorum, izlerken sıkıldım. Kestiğim o kadar çok yer oluyor ki. Safi dedikodu yapıyorum arkadaşlar. Bu kanal dedikodu kanalı ama size de zarar, bana da zarar. O yüzden ne kadar az dedikodu o kadar iyi diyelim. Öyle bir temizlik videomuz olsun. Bakalım bu videoyu minimum ne kadar sürede kurtaracağız. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yani tavanın o alçıpanları falan süpürdüm ama biraz yarım yamalak bir temizlik oldu. Çünkü boyum çok yetmiyor. Boyum çok yetmediği için böyle ucundan kıyısından yaptım. O yüzden daha fazla devam etmeyeceğim. Bunu normalde eşime yaptırıyordum. Senede bir kere yapıyorum aslında bu işlemi. Geçen yıl eşime yaptırmıştım. Bu sene de ona yaptırmamızın vakti geldiğini anladım. Çünkü boyumun yetmediği yere yarım yamalak süpürüyorum ve onu tam anlamıyla değil, hiçbir şekilde elim yetişmediği için silemem zaten. Bunu hiç düşünmemiştik. Bunu akşam beyimize sildiririz artık. O yüzden temizliğimize buraları da yapmış gibi varsayıp kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar o bitti. Ay totomu azıcık koyayım, yeni süpürdüm ama yoruldum be. Biraz böyle canına okurcasına yaptım da yorucu oldu. Bunu bir toparlayalım, dağınık bir şey yapmayalım. Bunlara kal. Au! Şeyi fark ettiniz değil mi? Her videomda ne videosu çekersem çekeyim, sütlaç yaptım, başıma bir iş geldi, onu yaptım. Ne videosu çekersem çekeyim hep bir sakarlık. Hep ya kafamı bir yere vuruyorum, ya bir şey düşürüyorum, kırıyorum, ya bir şey yapıyorum. Yani siz sanmayın ki ben bunu sadece videolarda yapıyorum, heyecandan yapıyorum. Yok öyle bir şey. Yani yedi düvel bilir ki <laughs> ben düz yolda yürürken herhangi minimum bir ağaca çarparım, bir direğe çarparım. Ayağım olmayan bir taşa takılır ve yere düşerim. Bunlar başıma çok geliyor. Genel olarak sakar bir insanım. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah bu sakarlıklar başıma çok büyük işler açmaz da atıyorum bir şeyler kırarım, kafamı hafif acıtırım. Diyelim ve temizliğe devam edelim. Bakın yine çok çene yapıyorum. Hemen devam ediyoruz temizliğe. Ay, şimdi ne yapacaktık? Camları sileceğiz. Ondan sonra al işte gene sıralama değişti. Karcher'la silmek istiyordum camları. Ama Karcher'ı şimdi çalıştırırsam yerleri de Karcher'la silmek istiyorum. Çok uzun süre şey olması lazım. Bence bu da beni rahatsız eder. Bence ben duvarları sileyim. En son olarak da camları silelim. Çünkü Karcher'la sileceğim. Uğraşamam bebeğim so. Ben kameram yorulmuş. Düzeltmeyeceğim. Gerçekten yoruldum biraz. Zamanlayıcı koymayı her zaman unuttuğum gibi yine unuttum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Süreye baktım videoyu şimdi normal videoya geçerken. 7'yi 5 geçe Ay 7 nerede? 1'i 5 geçe başlamışım. Şu anda saat 1:35. Yaklaşık yarım saat kadar sürüyor. Böyle bütün bir salon. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Benim normalde salonum ve mutfağım birlikte yani şöyle. Salon ve mutfak nasıl birlikte evleniyorlar? Onları yatak odasına gönderiyorum. Neyse. Harika esprilerdir bugün. Normalde açık mutfağım var. Normalde açık mutfağım var ve temizliğe girişirken önce mutfağı temizleyip sonra buraya geçiyorum. Ama biliyorsunuz ki tavanım berbat durumda. Kapaklarım sürekli açık. O yüzden orayı şu anda temizlemiyorum. Oradaki toz buraya gelirse yapacak bir şey yok. Bir daha temizleyeceğiz. Usta gelene kadar bu sisteme devam etmek zorundayım. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Televizyonun yanındaki çıtalar var ya, onları şeyle silmek mantıksız zaten ki ben onları zaten haftalık temizlikte falan, yani genel olarak toz alırken siliyorum, böyle bezle üzerinden geçiyorum. Şimdi yine elimizdeymişken bir bitirelim, orayı da iyice temizleyelim. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ne kadar çok şey söylüyorum. Çok cavcav yaptım biliyorum, üzgünüm ama söylemek zorundayım. Bazı yerlerdeki lekeleri çıkarmadı. Şimdi şöyle bir şey yapalım biz de. Bunun için niye aklıma geldi?
Karcher'ı çalıştırdığım zaman o lekeleri hem duvarda Karcher'ı denemiş oluruz. Çünkü çok yazan var. Birçok kişi kullandığını söylüyor bu şekilde. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Karcher duvarda bence mantıksız. Çünkü başlığı küçük. Ha gerçi yo. Aslında mantıklı işaret yapıyorsa. Çünkü başlığı küçük diye geliyordu aklıma ama şöyle bir detay var. Başlığı küçük. Yer silme aparatı var. Orası gayet büyük. Onu temizlenebilir. Bilmiyorum. Bir onu deneyeceğim bakalım. Eğer bir kabartma atma küçük bir alanda deneyeceğim. Kabarma şişirme yapmazsa bir sonraki kış temizliğimizde Karcher duvarlarda çok rahat kullanabiliriz diye düşünüyorum. Henüz başıma bir iş gelmedi arkadaşlar. Şimdi nereden devam edecek? Camlarımızı sileceğiz. Sonra yani camlar, pencereler, kapımızda karşılaştıkça sileceğiz. Sonra yerleri sileceğiz ve temizlik bitiyor. Ne kadar kısa sürdüğünü görüyorsunuzdur temizliğimin. Hadi devam edelim, biz camlarımızı temizleyelim. Evet bebeklerim, Karcher'ım çalıştı. Kovamı da yanıma aldım çünkü biraz leş gibi yeni yağmur yağdı. Genelde rutinde bir yağmur yağdı. Az da bir şey olsa yağdı ve çamur oldu. Ha böyle çok da temiz değildi yani. Silmiyorum bayağıdır. Bakalım şimdi buraları bir silelim. İyice bir temizleyelim hep birlikte. Hadi görüşürüz. Bu detayı görmenizi istedim. Orta kademede. Arkadaşlar ikidir size yapmayın dediğim hatayı yapıyorum. Boş bulunuyorum. Resmen yüzüme püskürttü. Ne olur siz dikkat edin. Öncelikle direkt olarak uygulama alanına püskürtmeyin. Uygulama alanına püskürtünce geri size püskürtüyor. Yani bayağı şok oldum böyle bir. Neye şok oluyorsam bildiğim şeyi uygulamadım resmen. Sizi de o kadar uyarıyorum ama kusura bakmayın, arada oluyor demek ki öyle şeyler. Neyse şimdi bu tarafta bezimin üzerine yapacağım. Bu sesi duyduktan sonra.
Yoruldum vallahi yoruldum. Neyse camlarımız var ya miko oldu. Miko, yemin ederim pimapenler ilk aldığım günkü beyazlığında oldu yani. Thank you Karcher, tekrar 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 işimi kolaylaştırıp hayatımı <laughs> kolaylaştırıp çok teşekkür ederim. Koltuklara geldik. Yalnız yoruldum bu arada, bilginiz olsun. Saat 1'i 5 geçe mi başladım demiştim duvarlara. Evet, 1'i 5 geçe, şu an saat 3.30. 2,5 saat falan sürmüş. Koltuğu sileceğim ve kapı kaldı. Onu unutmuşum. Koltuk ve kapıyı da sildikten sonra yerleri son bir süpürüp sileriz ve kapanış yaparız. Niye zırt pırt atıyorum size? <laughs> Cancağızlarım bitti. Temizlik bitti. Ben de bittim. Çünkü temizliğe ara vermek zorunda kaldım. Toprağı okuldan almam gerekiyordu. Toprağı okuldan aldım vesaire. Koltukların birini silmiştim. Birini şimdi silebildim. Yerleri sildim. Bakın hemen kurudu ve ben üzerinde gezebiliyorum mesela. Hemen kuruyor mu diyorlar. Gayet de hemen kuruyor. Salonumuzu da sildik. Bugünkü salondaki kış temizliğimiz, detaylı dip bucak temizliğimiz bitti. Son buldu. Ay, yalnız yorulduğum için duvarlarda deneyemedim. Artık onu bir sonraki videoda deneyelim derim. Gerçekten çok yoruldum ve bittim yani. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kanalıma abone oluyoruz. Videoyu like'lıyoruz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmuyoruz. Hoşçakalın. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.